Merhaba arkadaşlar, ben Elif Karadana. Selçuk Üniversitesi Reklamcılık Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. Bu videoda sizlere Konya Büyükşehir Belediye Basketbol Takımı'nı tanıtacağım. Konya Büyükşehir Belediye Basketbol Takımı 2009 yılında kurulmuştur ve Türkiye Basketbol Ligi'nde mücadele eden önemli takımlardan biridir. Takım ortalama yaşı 23 olan genç ve dinamik bir kadroya sahiptir. Teknik kadroda 10 kişi yer almaktadır. Takımın genel menajeri Yahya Gökhan Yalçın'dır. Antrenörlüğünü Volkan Ertetik yürütürken yardımcı antrenörlük görevini Yusuf Aydilek üstlenmektedir. Bu ekip takımı maçlara en iyi şekilde hazırlamaktadır. Konya Büyükşehir Belediyesi basketbol takımı bu sezon 30 maça çıkmış, 14 galibiyet ve 8 mağlubiyet alarak %51 başarı oranı yakalamıştır. Takımın serbest atış başarısı %60 civarındadır ve genel performansında da iyileşmeler görülmektedir. Maçlarını kapalı spor salonunda oynayan takımın maçlarına girişi davetiye ile sağlanmaktadır. Bu maçların maliyeti ise Konya Büyükşehir Belediyesi tarafından karşılanmaktadır. Ayrıca takımın ana sporu Beso, sağlık sponsoru Medicana'dır ve reklamları maçlarda yer alan tabelalarla desteklenmektedir. Konya Büyükşehir Belediye Spor genç oyuncuları ile hem Konya hem de Türkiye basketboluna önemli katkılar yapmayı hedefleyen bir takımdır. Takımın disiplinli ve azimli oyun anlayışı taraftarları tarafından büyük takdir görmektedir. Takımın bazı maçları ise TRT'de canlı yayınlanmaktadır. Dinlediğiniz için teşekkürler. Sizleri de bekliyoruz. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.